Hepiniz merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber tekrar evimizde konuklarımız var. Sanırım konuklarımızı tanıyorsunuz arkadaşlar. O halde geçen gün gelen konuğumuz ilk önce o gelsin. Gel konuğumuz, gel gel. Arkadaşlar ilk konuğumuz Riyaz. Gördüğünüz gibi tekrar Riyaz.
Parktaydık, oynuyorduk tabii. Tanırsınız yani.
Evet, o zaman şimdi e, kimi davet etmek istersin?
Yani abimi.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir kanal.
Abimin adı Ayaz.
Biz de aboneyiz ve her e, her videoda like atın.
Merhaba arkadaşlar. Sonra var.
Burada da Yağmur var.
Evet arkadaşlar, haydi o halde ne videosu çekeceğimizi söyleyelim mi? Arkadaşlar biz ne videosu çekeceğiz?
Saklambaç.
Bye.
Evet arkadaşlar, saklambaç videosu çekeceğiz.
Sen şaka maçını oynayacağız.
Evet.
Evet, Ayaz.
Ebe benim ilk önce.
Evet, adını sen söylemedin ama.
Benim adım Ayaz bu arada.
Ayaz Dimen.
Ayaz Dimen.
Hadi başlayalım.
Ee, burada sayacağız.
Sayma yeri burası.
Evet arkadaşlar.
Kimse görmesin diye.
Hadi o zaman şimdi kamerayı ters çevirelim ve başlayalım.
Kimseye görmeyelim diye. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar yüze kadar sayacağım.
Bir, üç,
Şu an saklanıyorlar.
bir.
Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı.
Şimdi gidin ne?
Biraz hile yapacağım. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hadi arkadaşlar şimdi bulalım.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. İlk önce şuralara bakmak istiyorum ama kimseyi göremiyorum burada. Bakalım, kimse yok. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şu an kendi odama geldim. Ama ileriden sesler geliyor. O yüzden bu odaya geleceğim. Kardeşimin odasına. Sesler buradan da gelmiyormuş. Yağmur buradaymış. Nasılsın Yağmur?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Tamam, buradan da da gidelim.
Belki orada oyuncaklar var.
Burada kimi gördüm? Asya. Hemen koşuyoruz arkadaşlar. Ve ebe. Asya ilk ebelenen oldu.
Ebelendim.
Ve ebe Asya olacak.
Arkadaşlar ilk ben ebelendim. Ver ben tutayım sen onları bul şimdi.
Şimdi Asya tutacak.
Arkadaşlar şimdi de
Bu odaya bakalım ilk önce.
bu odaya bakacak. Arkadaşlar rüzgar geçti.
Rüzgar.
Arkadaşlar rüzgar sobeledi.
Rüzgar da ebeledi.
Şimdi bakalım daha kim gelecek. Bence çocuk odasından gelmiş olabilir. Yağmur buradaymış. Arkadaşlar biz demin Rüzgar, Rüyaz ve ben burada saklanıyorduk. Ama bir tek ben sonra çıktığım için bir tek benim burada saklandığım sandı. Halbuki biz üçümüz burada saklanıyorduk arkadaşlar. Hadi o zaman sıradaki ebe benim. Hadi başlayalım.
Asya sayıyor.
Kazanacağım! Kazanacağım!
Evet arkadaşlar, onlar saklanmaya başladı. Hadi o zaman biz de yüze kadar saymaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada biz bir karar aldık. Bütün odaların ışığı kapalı olacak. Bir tek salonun ışığı açık olacak. Hadi o zaman saymaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Sağımı solumu karıştırdım. Saklanmayan ebe, Yağmur'un ağlama sesinden kusura bakmayın. Sanırım saklananların yanına gitmiş. Onlar da onu oradan kovmuşlar. O yüzden ağlıyor arkadaşlar. Hadi onları bulalım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Çok ses çıktığını söyledi annemler. Şimdi önce bu odaya bakmak istiyorum. Kapının arkasında kimse yok. Arkadaşlar ben şuraya bakacağım. Aa, Rüzgar buldum arkadaşlar, çok patladı. <laughs> Arkadaşlar Rüzgar. Arkadaşlar hemen gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar hemen gidiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gidiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sobe. Artık ya biraz orası değildi.
Burasıydı.
<laughs> Biraz sobe.
Hayır ama burası.
Hayır, demin orada saydık. Evet arkadaşlar önce Rüzgar'ı sobeledim. Ee, şu an Rüzgar sayacak yani.
Arkadaşlar beni de sobeledi.
Evet arkadaşlar şimdi o zaman diğer kişiyi bulacağız. Dolabın içine bakacağım önce.
Dolapa yok. Dolapta kimse olmaz.
Dolapta kimse olamaz zaten. O doğru tabii çünkü <laughs> yer yok. Eskiden yer vardı. Arkadaşlar ben şuraya bakıyorum.
Abla, abla.
Arkadaşlar çıktı. Bana tuzak kurmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bana tuzak kurmuşlar. Beni ebeledi.
Ama ben ebeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hile yaptı ama bak bu hile yaptı gitti orada saydı.
Tamam bir şey olmaz saysın.
Tamam bu sefer Rüzgar evi.
Arkadaşlar alayım ben kamerayı.
Evet. Hadi Rüzgar'a kamerayı verelim.
Evet arkadaşlar şimdi otuza kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Evet. Gidelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Neredeler bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakayım bakayım bakayım. Oo, birisi burada galiba. Rüyası sobeleyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar Rüya sobe. Sobe sobe sobe. Rüya sobe arkadaşlar.
Hadi arayalım.
Arkadaşlar bakalım. Diğer kişi burada değil. Hadi bakalım. Bakayım bakayım bakayım. Benim yağmurlar çubuk kraker yiyor.
Neredeler acaba?
Arkadaşlar çekilin. Çekilin çekilin çekilin. Aa! Ayaz sobeleyici.
Sobe sobe sobe.
Ay.
Hmm.
Evet arkadaşlar.
Ben söyledim. Asya nereye saklanmıştı?
Arkadaşlar Rüya Zebe.
Yatağın arkasına değil mi?
Arkadaşlar Rüya Zebe.
Biraz yatağın arkasına değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ebemiz kim? İlk kime ebeledin?
Ben
Hayır, biraz da ev olsun sonra bitirelim oyunu.
Yo, sonra ben olayım, sonra sen ol. Mantıklı.
Hayır, sonra videoyu bitirelim. Bitirelim. Yoksa siz gidersiniz.
Tamam o zaman. Aynen arkadaşlar, birazdan saat dokuz yakın olacak. O yüzden ne zamana kadar yapabiliyorsak. Hadi başlayalım.
Hadi.
Bu arada arkadaşlar biz e, karanlık çekiyoruz. Yani karanlıkken daha e, iyi, daha zor bulunabilir diye karanlık yapıyoruz odaları.
Arkadaşlar ben ebeyim, Rüyaz benim adım. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben otuza kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Hadi arkadaşlar arıyorum. Alıyor, arayalım. Arkadaşlar bulalım onları. Orada birileri mi var? Arkadaşlar! Sobe!
Arkadaşlar.
Sobe, Asya sobelendi.
Havayı çek ama ayaklarımızı çekiyorsun. Yer gözüküyor direkt, o yüzden.
Nerede acaba?
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Dediğimiz gibi karanlık odalarda.
Abim çıktı. Arkadaşlar abimi sobeledim.
Arkadaşlar bu arada ben sayacağım.
Hayır, videoyu bitireceğiz.
Rüzgar acaba nerede?
Evet arkadaşlar.
Yatak odasına gidelim.
Rüzgarı arıyor. Rüzgarı arıyoruz şu an. Bakalım kim kimi bulacak? Kim kimi bulacak?
Açalım burayı.
Arkadaşlar ne oldu ya?
Yok.
Arkadaşlar Riyaz korktu. Arkadaşlar bu arada çok... Arkadaşlar kapının arkasına çıktı.
Arkadaşlar su benimdi.
Oha, sen ne ara yer değiştirdin?
Yer değiştirmek yoktu Rüzgar.
Vardı.
Arkadaşlar Asya sayıyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada banyonun ışığının açık kalmasına
bir sonraki
Asya sayıyor.
karar verdik. Çok karanlık oluyor çünkü odalar. Şimdi odalara bakalım da.
Asya sayıyor.
Karanlık gözüküyor mu diye.
Ben sayacağım.
Çünkü karanlık gözükünce bir anlamı olmuyor ya ondan. Şu ışığı kapat. Evet arkadaşlar, şimdi sayımımız bitti. Biz birazdan videoyu YouTube'a koyacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. O halde ne diyelim? Kamerayı ön tarafa çevirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.